Bilim, insanlığın ortak mirasıdır. Milattan önce Mısırlılar, Babilliler ve Mezopotamya uygarlıkları, milattan sonra da Yunanlılar, Museviler, Hristiyanlar ve Müslümanlar bu mirası hem korumuş hem de zenginleştirerek günümüze kadar getirmişlerdir. Bilinçli ve akıllı bir varlık olan insan, sahip olduğu farklı bilgi türleriyle karşılaştığı nesneleri bilmek ister. Bu nesnelerle insan arasındaki etkileşme süreci sonucunda ortaya çıkan ürün bilgidir. Çok çeşitli bilgi türleri vardır. Bunların başında bilimsel bilgi, gündelik bilgi, dinsel bilgi, felsefi bilgi, teknik bilgi, edebiyat ve sanat bilgisi gelir. Bilimsel bilginin ortaya çıkışı ilk olarak tarım uygarlığına geçişle başlamıştır. Tarımla birlikte gereksinimler değişmiş ve buna bağlı olarak bilimsel bilginin kökleri yavaş yavaş ortaya çıkmıştır. Bilimsel bilgi, bilimsel yöntemlerle elde edilen bilgidir. Bilimsel yöntem, akıl, deney ve gözleme dayalıdır. Bir bilginin bilimsel olmasının ölçütü yöntemsel olmasıdır. Bilimsel bilgi, yönteme dayalı sınırlı bir konuyu ele alan, objektif, sistemli, tutarlı, mantıklı bir alanı konu yapan ve eleştiriye açık olan bilgidir. Bilimsel bilgi, teknik bilgiden farklı olarak uygulama bilgisi değil, teorik bilgidir. Bilim adamı nesneye bilmek için bilmek amacıyla yönelir. Bilimsel bilginin geçerlilik alanı ve sınırları her geçen gün artmaktadır. Bundan kırk yıl önce bilinmeyen ve gözlenemeyen birçok gök cismi bugün bilinmekte ve üzerlerinde bilimsel çalışmalar yapılmaktadır. Tüm bilimlerde olduğu gibi fizikte de gelişmeler hem makro hem de mikro alemde baş döndürücü bir hızla gelişmektedir. İletişimden tutun da taşımacılığa kadar her konuda bunu görmek mümkündür. Bilimsel bilginin özellikleri: Sürekli gelişir. Yöntem ve kesinlik vardır. Kanun, yasa ve teori haline gelebilir. Objektiftir, kişiye göre değişmez. Olgusaldır, var olanı olduğu gibi inceler. Ayrı bir kural koyucu. Bilimsel bilginin kaynağı. Bilimsel bilgi dogmatik olmayan, gözlem, deney ve teoriye dayanır. Bir bilginin bilimsel olması için temelinde bunların bulunması gerekir. Bilimsel bilginin kaynağı deney, akıl ve sezgi olarak düşünülebilir. Bilimsel bilginin tek bir yolu yoktur. Bazen deneysel, bazen de teorik çalışmalar sonucunda ortaya çıkar. Bunların her ikisinin de başlangıcı meraktır. Merakla başlayan bilgi edinme isteği sonunda bilimi ve bilimsel bilgiyi doğurmuştur.